Türkiye Güreş Federasyonu milli takım seçmeleri için İskenderun'dan dört sporcuyu davet etti. dört kız öğrenci çalışmalarını İskenderun'da güreş salonunda gerçekleştiriyor. Milli takım seçmelerine davet edildiği için oldukça mutlu olan sporcuların tek hedefleri milli takımda kalıcı olmak.
Evet,
Haber ekibimize açıklamada bulunan milli güreşçi ve antrenör Cevdet Ekinci, çocuklarımıza milli takım için seçmelerden davet geldi. Öğrencilerimizin tamamı oldukça istekli çalışmalarını sürdürüyor dedi.
e, şu anda e, genç e, bayan Türk milli takım seçmesi Antalya on bir on ikisinde Antalya'da yapılacak. E, bu müsabakaya İskenderun'da güreşçiler, beş güreşçiyle katılıyoruz. Bayan güreşçiyle katılıyoruz. Orada yapılacak olan müsabaka ilk beşe giren sporcular Dünya ve Olimpiyat Şampiyonası'nda kamp alınır. Çalışmalarımız çok iyi durumda. Zaten geçen sene kızımızın biri milli takıma gitmişti. Bu kızlarımızdan biri uluslararası müsabakalara katılmıştı. Bu sene de inşallah onu da çoğaltmayı düşünüyoruz.
Milli takıma gitmek için çok çalıştıklarını belirten sporcu Menekşe Ekinci ise inşallah ay yıldızlı formayı giymek bizlere nasip olur dedi.
Çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Pandemiden dolayı kısa bir ara verilmişti ama zaten yasaklar kaldırıldığından beri tekrar devam ediyoruz. Hocamız sayesinde antrenman devam ediyor. Bize imkan sundu. İnşallah milli takıma gitmek gibi hedeflerimiz var.